Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cat Mario oynuyoruz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve birin ikisindeyiz. İnşallah çıldırmam. Başlıyoruz. Bak, oradan ne geçti? Onu, şuna bakalım. Tamam, bir şey yok. Ama oradan az önce ne geçti ya bak. Oğlum ben üstten gitmem. Bak. He. Ee, evet arkadaşlar. Birin birindeki en birin birine gittik ya. Bizi fırlattı bu deli boru. O zaman biz de buradan gidelim de orada bir şey uçtu az önce ya. Aa evet bak balon uçmuş. Yemezler. Ben niye bütün trollere yakalanıyorum? Ben niye hep böyle trollere yakalanıyorum ya? Neyse arkadaşlar. Ben internetimi kapatayım da. Aa! Bu kadar saçmalık olmaz ya. Gir, gir bitsin ya. Gir bitsin ya. Aha devam edelim. Ya bak bir rahat vermiyorsunuz var ya. Tamam. O mantarı almayacağım. Önce ya yemezler. Önceki bölümde hatırlıyorum. Aynen biz kaslanıp düşüyorduk. Ah. Na. Ya niye diken çıkıyor? Niye diken çıkıyor? Tamam oraya değmeyeceğiz. Tamam devam. Şunu. A. O. A. A. Öldüreyim dedim alt tarafı ya. Ha, aha. Dur lan iyi ki öldürmüşüm. Ölmüşüm var ya, üstten gitmeyi bulduk. Ee, a. Ya görünmez. Ya of adamlar da zeki ya. Oğlum görünmez bulduk koymuşlar. Oo bu arada arka plan çok iyi. Sakinim. Tak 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 tak. Hadi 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 hadi. Aa. Kedi. Bak kedi. Kedi seni kedi zekalı yaparım. Bak. Bu oyunu kim yaptı? Bu oyunu kim yaptı?
Ya tamam anlarım. Buraya diken koyarız da düştüğümüzde oraya niye para koyuyorsunuz? En gıcık olduğum şey de bu ya. Hop. <laughs> Vuramaz ki. Uyu. E. Ya biz orada durunca öl- ölüyor muyduk ya? Neyse bu trolü kendi kendime yaptım. Hadi speedrun troll. Hadi. Speedrun speedrun hızlı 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 hızlı. Hop. Bala hadi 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 devam devam. Ha. Ya oraya paramı koy. Tamam artık her boşluk gördüğümde illa orada gizli bir para var diye bakacağım. Bak bak oy. Az önce oradaki para kırıldı ve panik oldum ve oradan iki tane şey gelip öldüm. Bu dünya ne saçma ölüşü olabilir. Bak izleyin şimdi. Bakın. Ya of ya ne troll bu oyun ya. Ay uy yemezler yemezler. Ah, ah, bu düşecek değil mi? Oo, oo. Bak önce bu düşüyor. Sonra o düşüyor. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi. Bu düşüyor. Hop. <laughs> Bak bu sonra şuradaki üçlü düşüyor. Sonra buradaki tam şekil düşüyor ya. Abartmışlar yani. Bak. Ne dedim ya? Bu da kırılacak. Bak kırılmadı. Tamam. Devam edelim. Yıldız. Ah, ah, hayır hayır hayır. Önceki bölümde ölüyorduk biz yıldız aldığımızda. Bak yemezler. Lan hay büyümeyi yıldız alıp büyümesin. Oh geçtik. Yes. Oy, çok iyi. Çok iyi çok iyi. Ah, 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 bu ne lan? Tamam geçtik. Ah, ah. Uy son anda. Vallahi çok sinirlenirdim. Bak beni dışarı atmasın. Ne olur. Hadi hadi gözlerimi kapattım. Geldim mi? Oy gelmişim. Yes. Tamam tamam hadi devam devam devam. Hop. Ah lan bu saatte bu saatte bu saatte. Ah, ah. What the fuck? Ee? Ee? Ah. Aa bak onun beyaz yerini deyince ölüyor. Vay çakallar.
Yes! Geçtik. Arkadaşlar bu bölümde geçeceğim. Sizin için. Çekme. Alalım. Çiçek aldığımızda öleceğimizi biliyordum. dokuz yüz otuz bir. otuz bir. Ana bak yine tahmin ettim orada para olacağını. Hoppa kırıldı. Ben niye hep böyle panikli? Bunu almayacağım. E bu niye aşağı düşmedi? A, la, o, e, e. Ne oldu? Ha galiba biz e, oradaki paraya dokunursak aşağı düşmeyeceğiz. Bizi kurtarmak için yaptılar. Burada gittik. Ama para sayısı yok. Bu yüzden para almıyor. Para almayacağım. Kesin troll. Oh! Ama ben rahatlıyorum para sayısı. Neyse. Ne diyor burada? Hiçbir şey. Neyse. Ay. Lan. Aa en başa. Bu ne ya? Neyse o zaman hemen aşağı gidelim. Ah, la. Orada az önce şu bulutta öldüm mü ben? Dur. Oh! <laughs> Ya troll oyun. La. Hadi bismillah. Hadi bismillah, hadi bismillah, hadi bismillah. Hadi bismillah. Ya, ya dikenli, dikenli çıkıyor, dikenli çıkıyor. Ha. Ha. Ya çok zıplayamadım. Dın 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 dın. Hop bak şuradaki yeşil asitli diye düşünüyorum ya. Spawn point alayım ama yere de gidemem. Arkadaşlar ya valla asitli ya bu. Olan sarı olurdu, bence asitli. Hop para buralar para. O. Ah! Oğlum her yer para. <laughs> Ya her yer para oldu ya. En baştan başladık. Of. Ah. Olmaz. Ben yukarı gitmem. Hadi. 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 Tamam. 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 Arkadaşlar özür dilerim ama ben troll troll görünce çok panik oluyorum. Ah! <laughs> Bu ne biçim panik olmaydı? Delirdik ya oyun vallahi akıl sağlığı sağlığımızı bozuyor. Bazuka bazuka yedik. <laughs> Ben ne diyorum? Ya ben arkadaşlar ben benim kafa gitti, özür dilerim ama. Anam. Tamam sakin sakin.
Sağ, sağ kafayı yedim ben. <laughs> Ya ne? Tamam hadi. Sakin, sakin, sakin. Hop. Tamam, panik yapmayacağım. Sonunda. Ah. Aa, giriliyor. Girelim. Ah. Canavarlar içinde yüzdük yemin ederim. Sen ne mm diyorsun ya, bulut sürekli yemezdim. Bak. Az önce sarı bir şey çıktı oradan ya. Niye çıktı? Kardan adam düş. Bak şimdi eminim şunlar kırılacak. Oy kırılmadı. Aa. Dedim ya. Oğlum benim kafam. Neyse. Bak, lan, oy. Sak. <laughs> Çözdüm. Yes. Tamam biz de buradan zaten. Lan, lan nereye gidiyoruz? Ha. Burayı hatırlatmayın bana. Ah, ana burada spawn point aldık biz, doğru. Evet. Ah lan, oy çok iyi. Oy çok iyi oldu. E biz bunu kırıp ne yapacağız? Ah. Oha oğlum ne yapacağız lan orada? Oğlum katanayı kırıyoruz. Anladım arkadaşlar, bakın. Şimdi şu kırılınca şöyle aşağıya gideceğiz. Şunu kıracağız. Bakın tam orada bir yerde duracağız bak. Oğlum tekte buldum var ya, tekte bulacağım hadi. Çok zeka isteyen bir seviye çünkü. Oğlum dokuz yüz elli oldu. Tamam. Artık bunda bak şuraya atınca kare düşmesin. Oğlum yok. Ben direkt atlayayım ha. Ha, hayır hayır. Keşke kaplumbağayı gönderseydim. O o oha oha adam bayrağı da attı. Kaslı kaslı kardan adam. Oğlum ya keşke şey de atsaydım. Ah, ya of ya kaplumbağa atsam bölüm bitecekti. Hemen toplayalım büyümü. Bak.
Ben deliriyorum arkadaşlar. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bütün videodaki e, delilikler için özür dilerim. O oyun gerçekten de, de, bizi e, beni delirtiyor, bu yüzden lütfen bir şey demeyin. Oyun delirtiyor beni. Vallahi oyun delirtiyor. Ha, tamam, adam gibi oynayacağım. Adam adam gibi. Hatta siz ben delirince eğleniyorsunuz mu hiç bilmiyorum şu an. Siz orada rahat rahat izliyorsunuz ha. Vallahi iyi. Sizin için çekiyorum vallahi. Arkadaşlar. Oğlum. Ya ben sürekli yanlış yerde duruyorum. Şimdiye bölüm bitmişti, hatta videoyu kapatmıştım ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar e, bundan sonra bölümü bitiriyorum. Sonra devamı gelecek. Birin dördü. Bu birin üçü. Sonunda. Oo, şarkı değişikliği ve bölüm değişikliği var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyor? Ana! <laughs> Neyse, bu bölüm güzelmiş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, bu video bu videoya devam edeceğim. Part iki oldu. Part üçü de yarın ya da bugün tekrar yapabilirim. O zaman herkese görüşürüz ve bay bay. Like atıp abone olmayı unutma. Hadi ben kaçtım.